Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbü lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve fikna alel hakkı ve le tarik müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Allahümme ec'al Kur'ana lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve la sıratın nura ve lel cenneti rafika ve minen nâri sıtran ve hicâbe. Allahümme belli thevâba mâ qara'nâhu ilâ ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve la ervâh cemî ihvânihim minel enbiya vel mürselîn salavatullahi ve selâmu aleyhim ecmaîn ve selamun alel mürselîn. Ya Rabbi, rahmetinde dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Kusurlarımızı bağışla. Bizleri doğru yola sevk et. Ya Rabbi, Yüce Kur'an'ın bereketini alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hürmetine bizleri hak yoldan ve rızandan ayırma. Ey sonsuz kerem ve merhamet sahibi Allah'ım, bizleri affet. Ey cömertlerin en cömerti Allah'ım, bizlere dünyada ve ahirette iyilik, esenlik ve güzellik ver. Allah'ım, bizleri her türlü dünya belasından ve ahiret azabından koru. Ey merhametlerin en merhametlisi, bütün ümmeti Muhammed'e merhamet et. Allah'ım, Kur'an dünyada bize dost, kabirde yoldaş, kıyamette, şefa kıyamette şefaatçi yap. Onu bizden şikayetçi yapma. Kur'an'ı Sırat Köprüsü'nde önümüzü aydınlatacak bir nur, cennete girmeye bir delil ve vesile yap. Ey kerem sahibi, lütfunla ve ihsanınla dualarımızı kabul et. Allah'ım, Yüce Kur'an'ın hürmetine kusurlarımızı affet, ayıplı hallerimizi ört, kalplerimizi temizle. Hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödeme kolaylığı ver. Dünyada ve ahirette yüzlerimizi ak, işlerimizi kolay eyle. Allah'ım, haftalık özel eğitim hatim grubumuzda yapmış olduğumuz yüz sekseninci hafta hatmi şerifimizden hasıl olan sevabı başta sevgili Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aile evlatlarının, ehli beytin, ashabının radıyallahu anh, yüz yirmi dört bin Peygamberimiz aleyhisselam ve onların doğru yoldan gitmiş ümmetlerinin, Cebrail aleyhisselamın, Mikail aleyhisselamın, İsrafil aleyhisselamın, Azrail aleyhisselam ve tüm meleklerinin, tüm şehitlerimizin ve şühedanın, tüm abidlerin, aptalların, alimlerin, ariflerin, sıddıkların, salihlerin, veliyullah'ın, evliyullah'ın, Ricalül Gayb kullarının, salat-ı kiram büyüklerimizin kaddese sırrahu, manevi babamız ve rehberimiz Gavs-ı Sani Şeyh Seyyid Abdülbaki el-Hüseyni Hazretlerinin ve ümmeti Muhammed'in tüm geçmişlerimizin ve üzerine kul hakkımızın, kul hakkımızın geçmiş olduğu tüm kulların da ruhlarına ve ruhaniyetlerine senin rızan için hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ayrıca şu anda sıkıntılı zamanlardan geçmekte olan Esra hocamızın yakını Furkan Gurbet oğlu kardeşimize de yapmış olduğumuz hatmi şerifin yüzü hürmetine ferahlıklar nasip eyle ya Rabbi. Ayrıca ya Rabbi, Esra hocamızın tanıdığı rahmetli olmuş, yakın zamanda rahmetli olmuş Naime Yavuz hanımefendinin de ruhunu hediye ediyorsam vasıl eyle ya Rabbi. Şu anda tedavi görmekte olan, ayrıca şu anda tedavi görmekte olan Esra hocamızın yakınları Fatma Aydın hanımefendiye ve Hasan Aydın beyefendiye de yapmış olduğumuz hatmi şeriflerin yüzü hürmetine şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yaklaşık bir senedir salgın günlerinden geçmekteyiz. Ya Rabbi, bu salgın günlerinden insanlık alemi ve ümmet-i Muhammed olarak en yakın zamanda tamamen ferah çıkmamız nasip eyle ya Rabbi. Şu anda hastanelerde ve evlerinde tedavi görmekte olan hast, hasta kullarına yapmış olduğumuz hatmi şeriflerin, okumuş olduğumuz sure-i celillelerin, getirmiş olduğumuz salavatların, yapmış olduğumuz tesbih ve zikirlerin ve duaların yüzü hürmetine şifalar nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişlerimizin ve bizlerin kabirlerini, geçmişlerimizin kabirlerini ve bizlerin de kalplerini nurun ile doldur ya Rabbi. Geçmişlerimize ve bizlere rahmetine muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişlerimize ve bizleri affeyle, amellerimizi salih, ölümümüzü güzel, akıbetimizi cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ülkemiz için, ülkemizin geleceği için şu anda çalışmakta olan tüm sağlık çalışanlarımıza, güvenlik güçlerimize, devlet adamlarımıza ve tüm çalışanlarımıza yardım eyle ya Rabbi. Ülkemizin, milletimizin, devletimizin birlik ve beraberliğini daim eyle. Tuzak kuranların tuzaklarını başlarına çal ya Rabbi. Kıyamete kadar ülkemizin ve milletimizin payidar olmasını Türkiye Cumhuriyeti olarak nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmişlerimize bizleri affeyle. Amellerimizi salih, ölümümüzü güzel, akıbetimizi iman ve cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hatim cüzlerimizi rızan için okuyan, hakim, hatim duam, hatim duamızı dinleyip amin diyen tüm mümin müminat kardeşlerimizi ve tüm ümmeti Muhammed'in günahlarımızı affeyle. Dualarımızı kabul eyle. Rızıklarımızı helal, kazançlarımızı bereketli ve işlerimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Ey hacetleri gören, dualara icabet edip karşılık veren, ey merhametlerin en merhametlisi Allah'ım, rahmetinle kalplerimizdeki dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım senin rızan için günahlarımızın affı ve bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha, tema salavat.